Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Neslihan Üstün Yüksel. Geleneksel tamamlayıcı tıp alanında çalışmaktayım. Bugün size önemli konularımızdan şelasyon, arındırma, detoks tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Bizim bedenimizde yaşla birlikte, bağırsak bozukluğuyla birlikte çevresel etmenler, kötü beslenme, alkol, sigara gibi nedenlerle çok miktarda zehirli atıklar birikmektedir. Bunları atmak için şelasyon tedavisi uygulaması gerekir. Şelasyon bir toksik yükü bağlayıp atmak demektir. Şelasyonda daha çok damar içi I V tedaviler uygulamaktayız. Beraberinde hastanın asidozunu düzeltmeye çalışmaktayız. Çinko, C vitamini, glutatyon, prokain baz tedavileri şelasyon içerisinde yer almaktadır. Şelasyon tedavileri bağırsak bozukluğuyla birlikte bağ doku kirliliği yaşayan hastalara uygulanmaktadır. Bağ doku kirliliği sonucunda hastalarda sabah yorgun, halsiz kalkma, gün içerisinde enerji düşüklüğü, alerjiler, kendini mutsuz hissetme gibi belirtiler vardır. Genel olarak şelasyon yöntemleri on seansa kadar çıkılabilir. Hastanın yaşı, cinsiyeti, hastalığın durumuna göre tedavi protokolü belirlenmektedir. Şelasyon yaparken hastanın sadece bağ doku kirliliği değil, aynı zamanda beslenmesinin de düzenlenmesi ve bağırsak tedavisi de yapılması gerekir. Şelasyon ile bağ dokumuzda bulunan civa, kadmiyum, demir, kurşun gibi ağır metaller ortamdan uzaklaştırılabilmektedir. Bu maddeleri bağırsaktan bağlayıcı ilaç tedavileri de tedaviye eklenir. Şelasyon yapılarak kişinin bağışıklık sistemi düzenlenmektedir. Yaklaşık bir saatlik bir süre tedavi için yeterlidir. Sonrasında hemen hastamız normal yaşantısına dönmektedir. Herhangi bir alerji ya da yan etki durumu yoktur. Hastanın tedavi yapılan gün alkol almaması ve bol su içmesi önerimizdir. Sağlıklı günler dilerim.